Bu da hanımım.
İyi misin?
Hoş geldin, sabah geldin.
Cennet gibi bir kadınmış gerçekten ya. Diyorum cennet gibi bir
Hoş bulduk.
Sizi gördüm daha iyi oluyor.
kadınmış gerçekten. İsmi de Cennet ya.
Görüştük.
Ben de seni gördüm Vesile.
Diyorum cennet gibi bir kadınmış gerçekten.
Şükür hamdolsun. Şükür hamdolsun.
Evet.
Şükür hamdolsun. İyiyiz. Siz iyisiniz.
Sağ olun. Bu da benim hanımım. Cennet teyze.
Ee, şükür, şükür, şükür.
İyi misin Cennet teyze?
Şükür, şükür idare ediyoruz işte kendimizi yavaş yavaş idare ediyoruz.
Allah iyilik versin.
Allah razı olsun çoluğa çocuğa. doksan yaşındayım, doksan daha yaşayacağım. Uşak dönüyor başım. Dönüyor. Yemek yedirmiyor, yediriyor. Üstüme oluyorlar. Ay, çok yaşa.
Uşak dedi oğlan. Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Buyurun.
Ne güzel bir ailesiniz. Allah birliğinizi daim eylesin inşallah. Rabbim sağlık sıhhat versin. Siz nasıl anne babanıza hizmet ediyorsunuz? Size de hizmet eden evlatlarınız olsun inşallah.
Amin, amin. O bizim
Bakacağız, çıkacağız.
Şimdi doksan yaş yaşadın.
Doksan yaşadık yaş.
Ne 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 anladık?
Ne anladık? Geldi geçti.
Geldi geçti.
Gene gelirsiniz. Bak kapılar açık, gene gelirsiniz.
Allah nasip edersin. Evet, Allah nasip ederse.
Her zaman bekleriz Sayın Valim. Her zaman kapımız açık.
Sofranız genişmiş, onu gördük.
Şükür hamdolsun.
Diyorum, sofranız geniş olduğunu gördük.
Ayağım.
Allah sizlerden razı olsun.
Şükür, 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 şükür. Buna da şükür hamdolsun.
Buna bir isim verelim mi? Ne olsun ismi?
Onun tadı ona da uğraşmış ha. Bu da tatlıdır.
Cennet olsun mu? Çok güzel değil mi? Bence nenenin ismini verelim. Olur mu? Şimdi Zeynep'e cenneti vereceğiz. Buna ismi Cennet koyduk.
Darım bak bunlar da hepsi. Ha. Ay.
Oldu mu Hüseyin?
Evet, teşekkürler.
Güzel oldu mu? Sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Küçük bir hediyemiz size.